Hepsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizlikti. Haykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanındı. Sen benim adını koyamadığındı. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim, Hoyratça sarılırken bir limandan bir limana Teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım o limanda Sen benim adını koyamadığındın Senin adın kavuşmak olsun bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen benim adına koyamadım Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreğim üşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sırılsıklam ıslanırken ruhum solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün, sen adını koyamadığındı. Senin adın kavuşmak olsun. Ağaç çiçeğim, yaban gülüm, asil sevdam, saçının bir teline bir ömür adadığım, gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım, isyanım, feryadım, kavuşulmazım, sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. benim yanı başımdaki uzam. Sen benim uzamdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığın, senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu. Doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi. Ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülü, sen dağ çiçeğim. Sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim, yasaklım, adı bende saklı. Senin adın kavuşmak olsun, senin adın senin adın seviyorum olsun.